Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte gameplay atacağız PUBG Mobile. Şimdi Allah'ın izniyle başlatırlarsa yazalım. Buralara. Yine bir
Rolex. Rolex aşkım. Rolex aşkım ne haber? Umut. Ay Umut, Umut diyorum ya.
Arkadaşlar.
Rolex aşkım ne haber?
<laughs>
Head toward this point.
Arkadaşlar şimdi
Alo. Arkadaşlar herkesle ilgili bir şey yapacağız. Herkes sesini açsın.
Bir dakika.
Abi bir şey sen videoya şu an videoda mısın? Arkadaşlar şu an insan bak yanımızda insan hemen oradan bir tane
必ずお前を誓ったんだ。
kalp atın
誓った。必ずお前を殺すと誓った。
Bir yandan bir kalp
ガキども、これはどういう状況だ。
Tamam. Bak, yeter ki. Bir şey demedim, özür dilerim.
Çok kasıyor. Çok kasıyor.
4 kişi atladı amına. Ben buradan 20 kişi, 30 kişi öldürmeden çıkmam yemin ederim amına.
Awesome. Awesome.
Sen de mi doymadın abla? Sen de mi doymadın seni?
Küfür etmeyin lan.
Sen de mi doymadın?
Help! Watch out!
Doymadın. Sen de mi doymadın?
Adam öldü amına koyayım.
Rolet geliyorum bir dakika.
Adam haklı dedim.
Abi en büyüğümüzden değil. Belki de rolete soralım bak. Roleti. Rolet hazır mısın sorulara? Sorguya hazır mısın? Rolet. Rolet cevap versin. Benim 7 kilim var.
Bana ne amına koyayım?
Balkondan içeriye giremez miyim? Allah belanı vermeye. Ya ay anasını satayım. Abi ben yine bir tane adam buldum. Şırnak'ta şey neydi? Orada Şırnak'ta şey fırtına çıkmış abi.
Bilmiyorum.
Doğru mu? Haber izlemiyorum. Ananı bacını. Oğlum sen...
I got supplies.
Bana sor, bana sor. Bana sor, bana. Ananı satayım. Umut abi gitti. Umut abi yardıma geliyor.
Biz seni kaldırmaya gittim.
Ha, dışarıda kadınlardan gördüm. Lan gördüm gördüm yanlarına gidiyor. Gelin gelin yanıma gelin yanıma. Yanıma gelin.
Saniye bir. Saniye bir yazmış.
Watch out!
Ne oldu?
Orada kafayı
Watch out! Watch out!
Ama bacım.
Eyla geldim geldim geldim.
Ben uzay köprüsü yerleştiriyorum.
Canı bir mi? Bir diyor. Canı bilmeniz lazım.
Watch out!
Toprak beni kaldırsana kız. Geber. Aldım onu. Rolex'i kaldır abi. Abi.
Please recall me.
Beni kaldırsan Toprak.
Awesome.
Şu öndeki
Çok uzağında değil. Kaldır. Aldım onu da.
Temiz 1 ve 2.
Awesome.
Bir can var.
Kimse hadi kaldır ya.
Abi boş boş gel gel. Rolet gel gel. Boş boş.
Oğlum adamlar ne kadar korkuyor mu lan? Adam bu. Abi bir dakika dursana abi. Umut abi dursana. Umut abi. Umut abi adam Umut abi. Bir dakika abi.
This ends now, Megatron.
Abi sen beni kaldırsana abi.
How tedious.
Dur gitmeyin abi. Vallahi abi.
Please recall me.
10 kilom var. Dur abi kurtar beni kaldır lütfen Umut abi. Tablet sattı anasını satayım bu ne? Adam öyle tableti sattı.
I'm recalling a teammate.
Beyler. Alo hiç kimse
Thanks.
Ya. Konuşmak istemiyoruz belki.
Kanka. Rolex. Rolex. Umut abi.
命令だ。なんとかしろ。
Alo. Dur dur dur. Rolex Rolex. Bir bak.
Konuşamam, videodayım.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız?
Rolet. Lan rolet. Lan rolet ya. Bir baksana lan bana. Oğlum bana baksana lan. Bana bir baksana oğlum, bir bak lan, bir bak bana. Rolet.
Allah'ım.
Tamam, çok.
Yeter lan yeter! Yeter!
Senin altındaki kaykayın aynısından nasıl aldım? Ben de aldım. Bende de var. Abi bak orada da var gibi. Bana da sana.
Rolex
Öyle çıktı. Dur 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 dur. Dur. Dur bir dakika abi.
Lan. Yatma önümde.
Hı?
Toprak önümü göremiyorum.
Burada çıktı. Umut abi önümüzde. Araba geliyor. Adam var arkamızda, araba, araba dön dön dön, adam var arkada.
Kanka ben verdim anasını satayım kanka. Çek şunu çek çek. Çek şunu. Çek çek.
これも巨人の力か。
Ne bileyim abi.
Bak.
Allah'ım.
Direkt de çaldı ya. Oğlum birinci şu an ben dedim ki ikimizin de eşit şu an kilimizin. Birisi eşit. Çaldım çaldım. Dedim. Bana bağırıyor bak ya. Bağırmak istemiyorum ya. Tamam pardon ya. Kaç kilim var? Kaç kilim var? Kaç kilim var? Allah aşkına söyle.
Bende yok lan bu.
Bismillah. Ben minigun alacağım. Umut abi bin. Gidelim biz. Para var mıdır burada ya?
Bende vardı biliyor musun? Şöyle buraya geliyordu, şunu tutuyordu.
Kanka bir 3 TL lazım.
Toprak Toprak 2 TL versene.
Rolex 3 TL lazım var mı?
2 TL versene Toprak. Toprak 2 TL ver.
Rolex 3 TL var mı?
Toprak 2 TL.
Umut abi 3 TL var mı? Umut abi 3 TL. 3 TL. 3 TL var mı? Ya bırak ya.
Ben sana
Al bu parayı, bugün eve erken git. Al.
Aa bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor. Versin bana. Burada burada. Burada.
Bağırma lan milletin içinde!
Bir dakika. Ya bir dakika abi bir dakika. Umut abi bekledim mi? Hadi. Ya bilmiyorum anasını satayım.
Marked an airdrop.
Para geldi.
Bas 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 bas.
Watch out!
Ne? İnternetten.
Watch out!
İnternetten ne olur ki harika baba. Selam hayatım, paşa. Yakalarım sen 30 yaşında. 31 ateist tabi güzelim. Benzin bitiyor. Kurmaya basma lan.
Emre diyor.
La basma oğlum, araba bas oğlum.
Marked a location.
Oğlum arabayı bastın lan.
Marked an open door.
Garaj var, garaj var, garaj var, garaj var.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Araba gidelim ya.
Ben parayı
Artık nereye gidiyorsun ya? Değil sus.
Beyler beni burada bırakır mısınız? Beni burada bıraksanız. Tam buggy'yi ben aldım. Araba.
Enemies ahead! I got supplies!
Ben birini gördüm. Bir dakika birini gördüm herhalde. Ben gidiyorum. Ben tek oynayacağım zaten 14 kişi kaldı. 10 kişi kaldı. Onları da alırım artık yani.
Marked a location.
Daha drop var. Drop düşmüş. Drop'u düştüm.
Bak bak chat'e bak diyorsun. Adam sana yarım saattir sus sus diyor ya. Adam var, adam var önümüzde. Binada burada adam var mı? Burada.
Nerede adam var? Adam nerede? Siz bana bakayım.
Demişler Burayı şişmişler.
Beyler buraya yeni drop düşmüş, drop alın. Yeni drop düşmüş, drop alın. Gel alın. Aga be, buraya ölmüştüm ben.
Aga be!
Araba geldi, senin yüzünden iki adam vurdum. O tepede onu öğrendim. Kanka tepede iki kişi var. Gelin buraya. İki kişi dolu. O tepe iki kişi demez. Göstermez bakın. Abi yok. Beyler bak.
Watch out!
Bak bak bak. Bak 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 bak. Of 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 of.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Ananı 60 saniye kapanıyor. Optimus Prime geldi. Optimus Prime geldi. Optimus Prime'a paranı atın. Beyler Optimus Prime geldi. Çabuk gelin.
Marked a location.
Lan çabuk gelin, ölüyoruz.
Oğlum arabada ölüyor.
Ölüyoruz, çabuk gelin. Ölüyoruz, çıkın çık çık çık.
Adam öldü amına koyayım.
Yani ben körüm derken
Your courage reignites my spark. Your courage inspires us all. Maximum overdrive.
Watch out! Marked a location.
arkadaşlar geliyor
Watch out! Marked a location. Marked
Adam haklı dedim.
a location. Marked a location.
Roll for freedom.
Marked a location. Watch out! Watch out! Marked a location. I got supplies! Get in the car. Search for vehicles.
Bana ne amına koyayım?
Niye bilsin ki oğlum ya? Bir de şey diyor ya. Ama ben videoyu tanıyorum.
Selamünaleyküm. Ölüyordum bana sorun.
Diğer oyuncu konuşmuyor. İçinden konuşuyor.
Öldüm diye korktum ya.
Maximum overdrive.
Ve beni al abi. Ahmet!
I need consumables.
Ya hayır, Ahmet düşme he diyecektim de. Şaka yaptım. Ahmet düşme he diyecektim. Şaka yapıyorum. Lan beni alın anasını satayım. Ben ortada dolaşıyorum korktum. Alanı korktum değil mi? Onu da.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ya oğlum iki tane oyun atmış, tuttum zaten oyun attığı için. Beni alın. Sadece beni alın yeter ki. Alanı şuraya verdi. O zaman şuraya.
Oğlum adam nerede?
Abi şey. Aa, sis var, sis var. Sis var beyler. Abi dur, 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 dur. İçeri. Vurdum be. İçeriye bomba yolladım gitti.
Evet arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin. Tahmin ettim.
Sonunda ya.
We're the best. We're the best. Victory belongs to us.
Başından beri tahmin ettim zaten.
Yapacağım. İşte o kadar. Arkadaşlar, bir winle oyunumuzu bitirdik. 34 artımızla şöyle kapatalım. Bir lobimize dönelim. Herkes beğen. Çıktık. Evet arkadaşlar, video bence iyiydi. Yani kazandık mı kazandık. Kaybettik mi? Hayır. Süper miydi? Bence evet. Yani ne diyelim. O zaman bu videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.